Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Şimdi sizlere bir de bu güzel lezzetlerin yanında ne yapıyoruz? İşkembe çorbası yapıyoruz. İşkembe çorbası yapacağız. Çok güzel olacak. Malzeme listemizi verelim isterseniz. Sonra başlayalım yapmaya. Evet efendim. 400 gram işkembe kullanacağız. 2 yemek kaşığı unumuz var. 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 3 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, pul biber, 3 yemek kaşığı da margarin kullanıyoruz işkembe çorbası için.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde ne yaptık? Çok güzel işkembeli nohut yemeği yaptık.
Evet, farklı bir şekilde olmuştu.
<laughs> Usta şeyhe paylaşmak istiyorum müsaaden olursa. İçeride rejide arkadaşımız var. KJJ arkadaşımız. <laughs>
Evet. <laughs>
Şimdi işkembe herhalde yemiyormuş sevgili arkadaşımız. Geldi buraya.
Hayatı boyunca hiç yememiş herhalde.
Herhalde yememiş.
Evet. Yememiş, evet.
Nasıl yemeği yiyor bir görseniz var ya, bir yedi yedi. Aa dedim ki ne kadar güzel böyle çok beğendim. Harika olmuş abla ya dedi. Dedim evet ya işkembe de çok yakıştı.
<laughs>
Ne dedi, işkembe mi? <laughs> <laughs> Ama bayağı bir yedi yani.
Tabii doyduktan sonra evet.
İşkembeyi de yedirdik yani. Böyle sevmeyen varsa da yediriyoruz. Arkasındayız, böyle iddia ediyoruz. Sevmiyorsanız komple mutfağın yaptığı işkembeyi yapın. Kesinlikle yersiniz diyorum ben.
<laughs> Evet.
Evet, güzel oldu gerçekten. Şimdi de çorba yapacağız.
Şöyle şimdi ne yapalım? Evet, tencerelerimizden bir tanesini alalım şöyle Ayşegül Hanım.
Hadi bakalım.
Şimdi sevgili izleyicilerim, ben tekrardan şöyle malzemelerimizi size anlatayım. Ondan sonra sizlerle beraber güzel bir işkembe çorbası beraber hazırlayacağız. Şöyle işkembe çorbamız için bize şöyle hemen gördüğünüz gibi 400 gram işkembemiz var. Ama siz eğer 4 kişilik bir aileseniz 200 gram da sizin işinizi görür. Biz biraz fazla tuttuk malzemeyi çünkü buradaki işkembeyi seven çok kardeşlerimiz var. Onun için malzemelerimizi biraz, evet Özkan çok fazla yiyecek.
Evet. Özkan çok yiyecek biliyorsun. <laughs>
<laughs> Onun için biraz fazla tuttuk. Şöyle hemen işkembelerimizi temizlemiş bir halde getirdik. Ondan sonra 2 yemek kaşığı veya 3 yemek kaşığı, artık siz onu kendiniz belirleyebilirsiniz. Unumuz var, ondan sonra yumurtamız var, yoğurdumuz var ve sirkemiz, ondan sonra sarımsağımız var. Dileyen ne yapabilir? Hafiften biraz daha onun içine pul biberi yakabilir sevgili izleyicilerimiz. Şimdi tenceremizi koyduk. Onun içine biraz şöyle sıcak suyumuzdan alalım Ayşegül Hanım.
Sıcak su mu? Ha, ben yağ anladım bir an böyle.
Evet, şöyle biraz sıcak suyumuzu rica etsem.
Tabii. Ne kadar usta?
Çok fazla olmasın. Şimdi biraz dökelim.
Yeterli mi?
2 su bardağı kadar yeterli herhalde.
Tamam mı?
Şimdi sevgili izleyicilerim, ilk biz yemeklerimize başladığımız zaman et olabilir veya da işkembe olabilir veya da böyle farklı şeyler. Et türleri yapacaksanız ilk önce çok fazla bir suyla başlamayalım. Çünkü su fazla olduğu zaman etleriniz ne olacak?
Hı hı.
Pişimleri geç olacağı için az, evet, su bırakıyor.
Bir de su bırakıyor da. Yani.
Onun için az bir suyla hemen bir su bardağı veya da 2 su bardağıyla önce bir ön malzememizi güzelce bir şekilde haşlayın, pişirin. Ondan sonra tekrar içine sıcak suyunuzu aktarabilirsiniz, ilave yapabilirsiniz.
Evet.
Şöyle işkembeleri görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Onları güzelce bir şekilde temizlemiştik, hazırlamıştık. Hemen ne yapalım? Şöyle bir alalım. Ondan sonra gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir doğrayalım sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra evet,
Minik minik. Yalnız biz bakın bol keseden gidiyoruz. Gerçekten ustamıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel böyle bol bol kullanıyoruz malzemeyi. Dışarıda işkembe çorbası içenler biliyordur. Yani içine tane bile koymuyorlar usta.
tane konulmuyor, doğrudur.
Çok farklı yapıyorlar. Böyle koklatıyorlar sadece işkembeyi. Sevenler varsa bizim yaptığımız bu yöntemle yaparlarsa işkembeye doyacaklar. Şimdi sevmeyenler de ekranları başında böyle ıy mıy yapmayın bakın, yiyin. <laughs> Kesinlikle yiyin. Sakatat faydalı. Biz ne yaptık?
Evet.
Özellikle bakın yaklaşık 2 haftadır özellikle sakatat yapıyoruz sizlere. İşte böbrek yaptık, ondan sonra ciğer yaptık, ondan sonra yine işkembemizi yaptık. Bugün yine işkembe çorbası yapıyoruz sizlere. Dalak yapmadık ustaya. Dalağın kalbinde kalmasın, şey yapmasın. Dalak gücenmesin bize.
Yaparız Ayşegül Hanım.
<laughs> Çünkü dalak da biliyorsun kansızlığa çok iyi geliyor.
Siz evet.
Özellikle şimdi sakatatları sevmeyenler için şunu söyleyelim. Sakatatların da vitamini ayrı, vitamini var tabii ki faydalı. Hani diyor ya Cenab-ı Allah hiçbir şey boşa yaratmamıştır, emin olun. Kan eksikliğiniz varsa, vitamin ihtiyacınız varsa hücrelerimizin yenilenmesi için de sakatat yiyeceğiz diyoruz ve bir telefonumuz var. Alo. Alo. Aysel Hanım.
Ha, evet benim, buyurun. İyi akşamlar.
Ay ödüm patladı. Korkuttunuz beni Aysel Hanım.
<laughs>
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Korkak bir halde sizinle konuşuyorum şu an. <laughs> Maşallah sesiniz benden de gür.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha. Sizi çok sevgiyle izliyorum vallahi, sizi çok seviyorum.
Allah.
Allah razı olsun.
Yani programınızı da çok seviyorum. Tesadüfen o da bilmiyordum daha yeni. Hemen hemen bir aydır izliyorum sizi.
Aa.
Ankara'ya selamlar. Ailenize selamlar olsun bizden.
Aleykümselam. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, çok teşekkür ediyoruz Aysel Hanım'a. Şimdi ne yaptık usta?
Evet.
Biz çorbamızı yapmaya başladık.
Evet, suyumuzu koyduk. İşkembeleri içine ilave ettik.
Güzel güzel kaynasınlar ve sizlere üçüncü olarak çok güzel bir işkembe çorbası yapıyoruz.
Evet, kaynasın.
Başladık, yapmaya devam ediyoruz.
Evet.
Şöyle işkembelerimiz kaynıyor.
Şu anda hemen hemen hazır. O zaman diğer işlemleri şey bir anlatalım.
Anlatalım usta neler yaptık en başından bir anlatalım, sonra geri kalan işlemleri yapalım.
Tamam. Şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yaptık?
Bir yemeğimiz daha var tabii ki.
Şöyle bir daha anlatalım. Önce şöyle 2 su bardağı kadar suyumuzu tenceremize koyduk. Hemen suyumuzu tenceremize koyduktan sonra işkembeleri zaten temizlemiştik. Hazır bir şekilde almıştık. Onları ufak ufak küçük kuşbaşı şeklinde veya da bezelyeler şeklinde onları küçük küçük doğruyoruz. Ve doğradıktan sonra ne yapıyoruz? 2 su bardağı su fazla olmayacak şekilde suyumuzu da tenceremize koyuyoruz. Onları güzelce bir şekilde pişiriyoruz. O şu anda kaynamaya devam ediyor. Ayşegül Hanım hemen ne yapsın? Tuzumuzu ayarlasın onu. Biz de şöyle işkembemiz için şu anda bir sos hazırlayacağız.
Ayarlayalım usta.
Şöyle sosumuzu sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi bir adet şöyle yumurtamızı kıralım. Ve ondan sonra bu pratik ev usulü siz de evde kolayca yapabileceğiniz hemen işkembemiz olacak sevgili izleyicilerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi hemen yumurtamızı kırdıktan sonra 2 yemek kaşığı kadar da yoğurdumuzu içine ilave ediyoruz. Yoğurdumuza ne yapıyoruz? Onları da güzelce bir şekilde hemen şöyle bir çırpalım. Bir adet yumurtamız, ondan sonra 2 yemek kaşığı kadar yoğurdumuz. Onları çırptıktan sonra şöyle hemen 2 yemek kaşığı kadar da unumuz yeterli oluyor sevgili izleyicilerimiz. Unumuzu da içine ilave ettikten sonra ne yapalım? Şöyle güzelce bir şekilde hemen karıştırıyoruz. Unumuzu iyice bir çırpıyoruz. Evet. Şöyle unumuzu da çırptıktan sonra ben şöyle hafiften suyumuzdan biraz şöyle suyumuzdan alayım.
Evet. Evet, çok hafif bir suyla da unumuzu yavaş yavaş şöyle topak kalmayacak şekilde şöyle bir karıştırıyoruz sevgilicilerimiz. Gördüğünüz gibi sosumuzu da hazırladık ve tenceremizde işkembelerimiz güzelce bir şekilde pişti. Onunla ne yapıyoruz? Hemen sosumuzu üzerine ilave yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet. Tamam usta, çok güzel oldu.
Evet, şöyle. Eğer su gerekecekse, baktınız çok koyu oldu, biraz daha su ilave yapabilirsiniz. Tuzumuzu ayarlamıştınız değil mi Ayşegül Hanım?
Ayarladık.
Evet, şimdi
Hatta şöyle yapalım isterseniz, kenara alalım, orada biraz daha kaynasın, öyle değil mi?
tabii ki şöyle ama un altına çökmesin, yapışmasın.
Tamam, onu karıştıralım. <laughs>
Evet, onu karıştıralım şöyle. <laughs> Karıştırmaya devam edeceğiz. Şimdi Ayşegül Hanım onu yavaş yavaş karıştırsın sevgili izleyicilerimiz.
Onu karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Biz de ne yapıyoruz? Şöyle sarımsakları karıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi hemen sarımsak, 2 adet sarımsağımızı alalım. Şöyle hemen bıçağımızı hafiften eziyoruz. Sarımsaklarımızı gördüğünüz gibi şöyle minik minik şöyle bir doğrayalım. Evet. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, hemen sarımsaklarımızı ufak ufak doğruyoruz ve ondan sonra şöyle geniş bir tane kabımızın tabağımıza aldık. Şimdi tabağımıza aldıktan sonra ne yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz? İçine şöyle sirkemizi koyuyoruz. Sosumuz için bu. Ve sirkemizi de koyduktan sonra şu anda sirkemiz ve sarımsağımız hazır. Ve biz ne yapmıştık? Şunu şöyle kenara alalım. Ondan sonra şöyle tavamızı koyalım. Onun içine de hafiften şöyle biraz yağımızı döküyoruz sevgili izleyicilerimiz. Ve yağımızı da döktükten sonra şöyle,
Usta biraz da nane koyalım mı? Nane de çok yakışıyor gerçekten.
tamam Ayşegül Hanım. Evet, isteyen nane de kullanabilir. Ben şöyle Ayşegül Hanım istediği için şöyle biraz da içine hafiften nane de koyuyoruz.
Hı hı. Nane.
Ama bunu çok aşırı bir yakmayacağız. Çünkü bu bekleyeceği için biraz sadece ısıtıp onu herhangi bir tabağımıza alacağız.
Hı hı.
Şöyle ben size tabağımızdan bir tane verelim Ayşegül Hanım. Onu biraz şöyle hafiften karıştıralım.
Tamam.
Şöyle biraz renk alsın. Ve ondan sonra sevgili izleyicilerimiz geniş bir tane tabağımızın içine yağımızı alacağız.
Evet, sonra ne yapacağız? Çorbamız piştikten sonra biraz yağımızdan, yağ sosumuzdan, ondan sonra sirkeli sarımsaklı sosumuzdan ilave edeceğiz.
Tamam.
Çorbamızı içeceğiz. Evet.
Evet. Şöyle çorbam şu an o da hazır yağımız.
Şöyle hatta o hazır oldu sayılır. Çok yakmıyoruz. Çorbamız burada biraz daha kaynasın.
Evet.
Altını kısayım ben.
Ve sarımsağımızı da içine ilave ettik ve şu anda Ayşegül Hanım ne yapsın? Onun baharatlarını ayarlasın. Ben de şöyle çorbamı alayım sevgilicilerim.
Hadi bakalım.
Çorbamız güzel bir şekilde hemen pişti şu anda. Hazırladı, kaynadı çorbamız. Ondan sonra çorbamız kaynadıktan sonra ne yapalım? Şöyle gördüğünüz gibi çorbamızı yanımıza aldık. Ondan sonra sevgilicilerimiz şöyle 3 tane tabağımızı alalım. Şöyle evet, şöyle yoğurdumuzu kenara alalım. Ve çorbalarımızı şöyle gördüğünüz gibi hemen şöyle servis tabaklarımıza alıyoruz. Evet. Şöyle büyük bir tabak yapalım. Bu sevgili yönetmenime gelsin. Şöyle yönetmenim yesin. O çok fazla koşu yaptığı için güzel kardeşim. Şöyle bol çorba içsin, böyle kendine gelsin sevgilicilerimiz. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi çorbamızı hemen şöyle bir tabak daha yaparsak herhalde 3 tabağımız yeterli olacak. Şöyle işkembe çorbalarımızı hazırladık sevgili izleyicilerimiz. Ben şöyle kepçemi kenara bırakayım ve şöyle gördüğünüz gibi çorbamızı hazırladık ve servis tabaklarımıza koyduk. Ve ondan sonra ne yapıyorsunuz? Şöyle sevgili izleyicilerim gördüğünüz gibi biz ne hazırlamıştık? Onun yanına bol sarımsak kullanmıştık, hazırlamıştık. Sirkeyle beraber bekliyor. Ondan sonra yağımız var. Şöyle sarımsaklarımızdan, şöyle servis yapacağımız esnadan şöyle birer tatlı kaşığı kadar alıp hemen içine boşaltıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu servis yapacağımız esnada yapmamız gerekiyor. Ve ondan sonra şöyle hazırlamış olduğumuz yağımızdan da şöyle birer kaşık alıyoruz sevgilicilerimiz. Pul biberi ve yağımızı güzelce bir şekilde tereyağımızla eritebilirsiniz. Şöyle içine Ayşegül Hanım çok sevdiği için biraz da nane kullanmıştık. Şöyle yağlarımızı döktükten sonra şöyle fazla dökmeyelim şöyle. Gördüğünüz gibi hemen işkembe çorbalarımız hazırlandı sevgilicilerimiz. Şöyle tabaklarımıza koyduk. Siz de aynısını yapıp inşallah afiyetle yersiniz diyorum.
Sağlık usta.
Ayşegül Hanım.
Efendim bakın çok güzel lezzetler yaptık. İnşallah sizler de bu lezzetleri yapın diyoruz. Programımızın sonuna geldik. Ama tabii ki bu bir veda değil. Sadece günübirlik bir veda diyoruz.
Evet.
İnşallah yine yarın aynı saatte 16.30'da Komple Mutfak'ta karşınızda olacağız. Bu güzel lezzetleri ailenizle beraber huzurlu sofralarda, sağlıklı, güzel günlerde yiyin, tüketin diyorum ben. Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hayırlı akşamlar.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yine güzel bir günün sonuna geldik. Aslında bitmesini istemediğimiz ama yarın yine buradayız. Yarın görüşmek dileğiyle.
Kolay kurulumu,
Hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.